Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde küresel iklim değişikliği ve nedenlerini inceleyeceğiz. İklim atmosfer içerisinde gerçekleşen hava olaylarının ortalama durumudur. Bu yüzden atmosferin yapısını ve bileşenlerini bilmemizde fayda var. Atmosferin içerisinde yüzde yetmiş sekiz oranında azot gazı bulunur ve bu gaz canlılar için gübre görevi görür. Özellikle bitkilerin beslenmesinde çok önemli bir işlevi vardır. Azot döngüsüyle toprağa geçer. Topraktan bitki tarafından alınır, bitkiyi büyütür. Bitki canlı tarafından tüketildiğinde enerji döngüsüyle diğer canlılara geçer ve tekrar denitrifikasyon olayıyla atmosfere geri döner. Oksijen ise yakıcı bir gazdır ve canlı solunumunda kullanılır. Yaşam için en gerekli gazlardan birisidir. yüzde bir oranındaki diğer gazların içerisinde su buharı, karbon, metan, helyum gibi çeşitli gazlar vardır. Bu gazlardan özellikle su buharı dünyadaki bütün suyun kaynağını oluşturur. Yağış olayı, akarsular, denizler, göller, yani dünyadaki hidrosferi oluşturan bütün su kaynağı buradaki su buharından oluşmaktadır diyebiliriz. Dolayısıyla atmosferin içerisindeki bu gaz bileşiminin oranları bizim için çok çok önemli. Bunlardan bir tanesi olan karbondioksitin miktarındaki artış aslında küresel iklim değişikliğinin temel nedeni diyebiliriz arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz yüzde birlik diğer gazlar grubunda çok az bir oran oluşturuyor aslında karbon, ama oranındaki özellikle sanayi faaliyetlerinden sonraki artış bugünkü iklim yapısını tehdit eder duruma gelmiştir. Peki küresel iklim değişikliğinin nedeni nedir? Küresel iklim değişimi insanların atmosferdeki kimyasalların dengesini bozması ve atmosferin sera etkisine müdahalesiyle gerçekleşmiştir. Atmosferin sera etkisi nedir? Önceki derslerimizde ifade etmiştik. Atmosfere giren güneş ışınları dünyayı ısıtanlar kısa dalga boyuna sahip olan ışınlardır. Dünyadan geri uzaya yansıyanlar ise uzun dalga boyuna sahip ışınlardır. İşte bu uzun dalga boyuna sahip ışınlar atmosferin içerisindeki sıcaklığı emici karbon gibi, su buharı gibi ya da işte metan gibi, azot oksit gibi gazlar tarafından tutulur ve dünyanın soğuması engellenmiş olur. Eğer ki atmosferin sera etkisi olmasaydı eksi on sekiz derece gibi bir sıcaklığa sahip olacaktı dünyanın atmosferi. Bugün bu etkiden dolayı atmosferimizin ortalama sıcaklığı otuz üç derecedir. Yani yaşanılabilir bir durumdadır diyebiliriz. İnsan müdahalesi işte bu sera etkisi oluşturan faydalı gazların artmasına neden olmuştur. Nedir bunlar? Su buharı, Karbondioksit, metan, azot oksit ve ozon. Bunlar aslında çok faydalı gazlar. Örneğin ozon güneşten gelen zararlı ışınları, ultraviyole ışınları tutuyor ve biliyorsunuz ki ozon tabakası içerisinde en çok bu gaz bulunuyor. Böylelikle insanlara faydalı bir gaz diyebiliriz. Ancak bunun miktarının artması küresel iklim değişimine neden oluyor. Çünkü atmosferin içerisindeki sıcaklık ortalaması gittikçe artıyor arkadaşlar. İşte bu durum küresel iklim değişimi olarak tanımlanmaktadır. Küresel iklim değişimine neden olan diğer insan faaliyetleri neler? Birincisi fosil yakıt kullanımı arkadaşlar. Fosil yakıtlar özellikle içerisindeki karbon ve bileşiklerini içerdiği için bunları yaktığımız zaman açığa karbon çıkmış oluyor ve özellikle karbondioksit havada e, küresel sera etkisini arttırıyor arkadaşlar. Sanayi tesislerinde, enerji üretiminde, ulaşım ve ısınmada kullanılan fosil yakıtların yanması sırasında açığa çıkan karbon küresel ısınmanın temel nedeni dedik. Fosil yakıtların sanayi tesislerinde enerji kaynağı olarak kullanılması, termik santrallerde elektrik enerjisi üretiminde kullanılması yine küresel ısınmaya neden olan faaliyetlerdendir diyebiliriz. Makinaların çalışmasında, ısıtmada, havalandırmada, soğutma sistemlerinde, teknoloji ve ev araç gereçlerinde çok miktarda elektrik tüketiyoruz. İşte tükettiğimiz bu elektriğin üretilmesi sırasında da termik santrallerde özellikle kömür kullanılıyor, petrol kullanılıyor. Yani karbon kökenli fosil yakıtlar kullanılıyor. Bu durum yine atmosfere olumsuz etki olarak geri yansıyor arkadaşlar. Elektrik tüketiminin artması, kömür, petrol, doğalgaz gibi e, kullanımların artması enerji miktarının ve karbondioksit salınımının artmasına neden oluyor. Bu durum yine küresel ısınmayı tetikleyen faktörlerden bir diğeri arkadaşlar. Fosil yakıtların çıkarılması, yanması ve termik santrallerde elektrik üretilmesi de yine metan, azot oksit ve su buharı gibi sera etkisi yaratan gazların açığa çıkmasına neden olabiliyor. Dünyada tüketilen petrolün yaklaşık yarısı ulaşım araçlarında kullanılıyor arkadaşlar. Yani bir yerden bir yere nakil e, amacıyla kullandığımız ulaşım sırasında da çok fazla miktarda karbon açığa çıkıyor. Ekonomide dağıtım işlevi sırasında uçak, gemi ve kara taşıtlarında kullanılan petrol türevleri atmosferin sera etkisini arttırıyor ve özellikle sanayi devriminden sonra bu oran oldukça yükselmiş durumdadır diyebiliriz.
Yani burada sanayi devrimi küresel iklim değişikliğinde en önemli konu diyebiliriz arkadaşlar. O zaman e, ikinci faktörümüze bakacak olursak. İkinci faktörümüz ormansızlaşma. Nedir ormansızlaşma? Ağaçlar atmosferdeki karbonun bir bölümünü depo ederler. Yani küresel ısınmaya neden olan fazlalık olan karbonu ağaç kendi bünyesinde depo eder. Böylelikle karbon döngüsünü azaltıcı yönde bir e, faaliyette bulunur. Ayrıca bitki solunum yaparken havadaki karbondioksiti alır, yerine oksijen verir. Fotosentezi hatırlayacak olursak e, yani burada bitkiler karbonu tüketen unsurlardır diyebiliriz. Biz bu bitkileri işte kereste elde etmek için, tarım veya yerleşme alanı açmak için tahrip edersek buna bağlı olarak e, karbon dengesinin bozulmasına neden olmuş oluruz ve dolayısıyla da küresel iklim değişimi üzerinde katkımız olmuş olur. Ayrıca ağaçların yakılması sırasında da ne dedik? Ağacın bünyesinde karbon depo ediliyor. Bu karbon ağacı yaktığınız zaman açığa çıkar. İşte e, orman yangınları bunun en önemli sebepleridir veya e, ağaçların işte ısınma amacıyla sobalarda yakılması bunun sebeplerindendir. Üçüncüsü tarım uygulamaları arkadaşlar. Yanlış tarım uygulamaları diye bunu ifade etmemiz daha doğru olur. E, tarımsal uygulamalar küresel iklim değişiminin en önemli nedenleri arasında. Özellikle pirinç tarımı yapılan e, suya doygun e, bataklık arazilerinde çok miktarda su gerekiyor biliyorsunuz ki pirinç tarımı için. E, bakteriler çoğalıyor bu sulu ortamlarda arkadaşlar. Bunlar da karbondioksitten yirmi kat daha fazla etkili sera gazı e, olan metanı üretiyor arkadaşlar bu bakteriler. Dolayısıyla bataklık ortamlarının pirinç tarımı nedeniyle çoğalması e, bunun iklim değişiminin bir nedeni. Yine tarımda kullanılan azotlu gübrelerin önemli bir kısmı da azot oksit olarak atmosfere karışıyor. Yine bu da küresel iklim değişimini, sera etkisini hızlandırıyor. Yine e, sığır, koyun gibi e, hayvancılık faaliyetleri de metan gazının e, üretilmesine sebep olduğu için yine e, küresel iklim değişimine dolaylı olarak neden olmaktadır diyebiliriz. Ayrıca anız yakımı gibi yanlış uygulamalar da hem toprağa zarar veriyor, hem orman yangınlarına sebep olabiliyor, hem de açığa karbon çıktığı için küresel iklim değişimini tetikliyor. En önemli kavramlardan bir tanesi de şehir ısı adaları arkadaşlar. Nedir şehir ısı adası? Sera gazları kadar güçlü bir etkisi olmamakla birlikte şehirleşme küresel ısınmada e, rol oynayan faktörlerden birisi. Bunun sebepleri neler? Şehir ısı adası bir şehrin çevresindeki kırsal alanlara göre daha sıcak olmasıdır arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki şehirler beton ve asfalt yüzeylerle kaplıdır. Bu yüzden e, Şehir yüzeyinde bitki ve toprak örtüsünün zayıf olması havadaki gaz dengesini bozuyor. Bununla birlikte havadaki asılı tanecikler dediğimiz partikül maddelerin şehirlerde daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü çok hareketli bir yaşam var. Bu da havadaki partikül madde miktarını arttırıyor. Havadaki partikül madde miktarı da sera gazını e, arttırıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden şehirlerin üzerinde adeta bir e, karbondan e, ısı adası vardır diyebiliriz. Bu durum e, küresel iklim değişimini tetikleyen faktörlerden birisidir. Şimdi bu durum e, güneşten gelen enerjinin daha çok soğurulmasına neden oluyor. Dolayısıyla ısıyı daha fazla tutuyor. Sıcaklık ortalamalarının e, fazla olduğu bu ısı adaları e, beraberinde küresel iklim değişimini tetikliyor. Her geçen gün şehirlerin nüfusunun artması maalesef bu durumu olumsuz yönde etkilemektedir diyebiliriz. Yani kırdan kente göç, şehirleşme, e, küresel iklim değişiminin de nedenlerinden birisi arkadaşlar. Ayrıca şehirlerdeki yüksek gökdelenler rüzgar dolaşımını da olumsuz yönde etkilediği için hem insan sağlığı açısından zararlı hem de küresel iklim değişimini tetiklemektedir. Ve son konumuz atıklar arkadaşlar. Sanayileşme ve tüketim artışıyla birlikte her geçen gün atık miktarı artıyor arkadaşlar. Çöplerin gömülmesi veya yakılması ile açığa yine çeşitli gazlar çıkıyor. Bunlar da küresel ısınmaya neden oluyor. Çöplüklerde işte metan gazları üretiliyor kendi kendine. Bu da yine küresel ısınmayı tetikliyor arkadaşlar. Evet, bu dersimizde küresel iklim değişikliğini ve nedenlerini açıklamaya çalıştık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.